Musa Aleyhisselam iki denizin birleştiği yere gidiyor. Tabi bunlar Kızıldeniz'le Akdeniz'in birleştiği bugün Süveyş Kanalı'nın olduğu yerdir. Tamam, oraya kadar gidiyor. Niye? Bir kişiyle karşılaşmak için. Musa Aleyhisselam Allah'ın elçisi. Eğer bu Cenab-ı Hak'tan bir vahiy almamış olsa gider mi? Önce onu bir şey yapmak lazım. Ondan sonra da orada balığın kaybolmasını o kişiyle karşılaşmanın bir işareti olarak kabul ediyor. Bu da ancak Allah tarafından kendisine bildirilen bir şey olur. Ondan sonra o şahısla, ki onu bir insan olarak görüyor, öyle biliyor, başka bir şey bildiği yok. İşte ben sendeki bilgiden bana öğretip de ben de geliştirsem, böyle olgun hale getirsen olmaz mı? Tamam ama dayanamazsın diyor. E Allah'ın Resulü bu. Nasıl dayanamazsın diyor. Yani bu adam kim ki bunu böyle bu kadar hafif görüyor? Sen sabredemezsin diyor. İç yüzünü bilmediğin bir konuya Allah'ın Resulü ne bunu kimse söyleyebilir mi? İşin iç yüzünü sen bilmiyorsun. Ondan sonra gidiyor işte gemiyi deliyor. Allah Allah. E, çocuğu öldürüyor. Bu ne biçim bir şey ya? Yıkılmakta olan duvarı düzeltiyor. Her birisinde çok şaşkın şaşkın mecburen sorular soruyor. Yani öyle bir olaylar ki buna karşı soru sormamak mümkün değil yani. Peki bu adamı terk etmiyor çünkü demek ki kendisine yapılan bir vahiy gereği böyle yapıyor. Yoksa Allah'ın Resulü tutup da Allah'ın emrine aykırı kendi kafasına göre bir program yapmaz. Peki o zaman biz bunu nasıl anlayacağız? Tabii elbette ki Allah'ın Resulü Musa Aleyhisselam. E bu şahıs gemiyi deldiği zaman niye Musa Aleyhisselam'dan başkası görmüyor bunu? Niye müdahale etmiyorlar? Peki o çocuğu öldürüyor da niye orada başka hiç kimse bu işe müdahale etmiyor? Halbuki çocuklar hep birlikte oynarken tutup onu öldürüyor. Ondan sonra yıkılmak üzere olan duvarı düzeltmek mümkün mü? O zaman onun altında bir hazine olduğunu kim bilebilir? Babasının iyi bir, ölmüş bir kişinin iyi kimse olduğunu nasıl bilebilir? Allahü Teala ahirette Maide suresinin yüz dokuzuncu ayetinde söylüyor. Estağfirullah. Yevme yecma'ullahu rusul feyegul mâze ucibtum. Ahirette bütün rasullerini topladığı zaman soracak. Nasıl bir karşılık aldın? Kâlû lâ ilme lenâ. Biz bilmiyoruz ki ya Rabbi. İnneke ente allâmul guyub. Gayb, bütün gayipleri bilen sensin. Yani nedir gayip nedir? İman kişinin kalbindedir. Onu Allah'ın Resulleri bilmez ki. Dışarıdan bu mümin tamam der ama mesela işte Münafıkun suresinde hayran kaldığı kişilerin en büyük düşman olduğunu Allah söylüyor. Şey diyemiyorlar. Peki bu şahıs nasıl ölüyor? Bunlar işte öldürdüğü çocuğun babası salih bir kimse. Nereden biliyor? İşte bu şeyin içerisinde saklı bir hazine var. Nereden biliyor? O gemi meselesini ileride bunu gasp edecek melik var, bir kral var. Nereden biliyor? Bunun melekten başka birisi olma ihtimali var mı? Çünkü ben kendiliğimden yapmadım diyor. Peki mesela Allah'ın Resulü olsa diyelim, bir Resul olsa. Peki Resulün örneklik görevi yok mu? Mesela Allahü Teala diyor ki sizin için bu Allah'ın Resulü'nde çok güzel bir örnek vardır. E güzel.
Yani böyle bir kişi Resul olabilir mi? Allah, yani Allah'ın insanlara gönderdiği Resul olabilir mi? O zaman kim olabilir? Ancak bir melek olabilir. Ama bizim geleneksel anlayışımızda evet buna melek diyenler varmış. Yahya Hoca araştırmış, görmüş. Ama çok az. Ne dediklerini isterseniz Yahya Hoca'dan bir dinleyelim.
Çoğunluk Musa Aleyhisselam gibi bir peygamber olduğunu söylüyor burada geçen şahsın. Yani adının Hızır olduğunu hadislerden öğreniyoruz biz. Ama tefsirlerde çoğunluk bunun peygamber olduğunu, hani kıssanın gidişatından ve en sonunda söylediği ben bunu kendiliğimden yapmadım cümlesinden hareketle Musa Aleyhisselam gibi Allah'ın bir nebisi olduğunu ama Musa Aleyhisselam'dan farklı bir görevle görevlendirildiğini söylüyorlar. Bir o kadar çoğunluk da özellikle tasavvufun etkisiyle bunun peygamber değil bir veli olduğunu söylüyorlar. Veli bir kul. Niye? Çünkü ayette وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا عِلْمًا. İşte biz ona katımızdan, ki buna ledünni bilgi diyorlar. Katımızdan bir bilgi verdik. Yani diğer insanlar çeşitli vasıtalarla, hocalardan veya kitaplardan edinerek bazı bilgilere ulaşabiliyorlar. Ama bu insan direkt olarak Allah'tan, işte ledünni bilgi adını veriyorlar bunun. Allah'tan vasıtası olarak bilgi alan bir veli olduğunu söylüyorlar. E bu sefer de tabii karmaşa ortaya çıkıyor. Hz Musa var orada Allah'ın nebisi olarak. Bu Allah'ın nebisi değil, Musa Aleyhisselam gibi bir Cebrail, bir melek vasıtasıyla da almıyor. Haşa, direkt Allah'a bağlanıyor. Oradan bilgi alıyor. Otomatikman mertebe olarak Musa Aleyhisselam'dan üstte ve Musa Aleyhisselam ben sana tabi olabilir miyim bana bir şeyler öğretebilmen için diyor. Ve Allah'ın bir nebisini bir velisine tabi kılıyorlar ki bunun niye olduğunu işte günümüzde gelinen noktadan anlayabiliyorsunuz. Yani diyecek ki veliler Allah'ın nebilerinin bile kendisine bağlandığı kişiler. Kardeşim, onların bağlandığı kişilere siz bağlanıyorsunuz, çok bir şey mi yani? Yani gerçekten de kıssanın gidişatından ve bazı ayetlerden Allah'ın özel bir görevle görevlendirdiği melek olan bir şahıs bu ve Allah'ın nebisinin vakıf olamadığı şeyleri öğretmek için gelmiş. Yani zahirde bazı şeyler oluyor ve siz bunun iç yüzünü bilmediğiniz zaman doğru değerlendiremeyebiliyorsunuz. Kim öğretirse öğrenirsiniz bunu. Olayları planlayan Cenab-ı Hak öğretirse. E Cenab-ı Hak bunu hangi vasıtayla gerçekleştiriyor? Görevlendirdiği melekler vasıtasıyla gerçekleştiriyor. Ve bunu gönderdiği bir insan kılığında bir melekle Musa Aleyhisselam'a öğretiyor, gösteriyor Allah Teala. İşin özeti bu.
Musa Aleyhisselam bunun melek olduğunu başlangıçtan bilmiyor. Bir insan olarak biliyor. E Allahü Teala'nın da tabii ona bir vahiy sebebiyle de itiraz etmiyor. Yani etmeyeceğine söz veriyor ama dayanamıyor.
Çünkü bir insanın gerçekten e, hani takatini aşan şey, nasıl dayanabilirsiniz yani?
Yani hele bir, hele bir, bir nebi nasıl dayanır bir nebi?
Evet.
Yani Hepsi de Allah'ın koyduğu kanun kurallara aykırı şeyler yani.
Gözünüzün önünde bir çocuk öldürülüyor yani. Evet.
Şimdi Allah-u Teala Kehf suresinin altmışıncı ayetinde şöyle diyor. Ve izgâle Musa li fetâhu. Musa yanındaki gence, işte bu yol arkadaşlığı yapıyor. Tabi genç de olduğu için onun hizmetinde de bulunuyor. İşlerini de görüyor. Ona şöyle dedi bir gün. La ebrahu hatta ebluğa mecmu'al bahri. O iki denizin birleştiği yere ulaşıncaya kadar sürekli yoluma devam edeceğim diyor. Hiç durmak yok. Ev emdiye hukba, epeyce bir zaman harcayacağım. Bakarsın orada da bulamayabilirim yani. Oraya kadar gideceğim. Peki ama orada işte bir adamla görüşeceğim falan demiyor. Bak burada dikkat ederseniz. Felemma belaga mecma'a beynihima. O iki denizin birleştiği noktaya ulaştıkları zaman nesiya hutehuma. O ikisinin balığını unuttular. Niye hutehu değil de hutehuma diyor? Çünkü o balığı yemek için almışlar.
Yanlarına almışlar.
Gelmişler o iki denizin birleştiği yerde balığı unutmuşlar. Fettehade sebilehu fil bahri seraba. O da böyle tut, tutup bir yola girerek denize gitti balık. Ondan sonra Musa Aleyhisselam diyor ki işte epeyce bir yürümüşler. Demek ki oraya gelinceye kadar bayağı yürümüşler. Felemma cabeza gâle li fetahu. O iki denizin birleştiği yerde geçmiş gidiyorlar. Diyor ki şey yandaki o genç atina gadâena. Bize ya getir de şöyle yemeğimizi yiyelim. Sabahın erkenden beri yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Lekad lekînâ min seferine hâzâ nasıba. Bu yolculuktan dolayı iyice yorulduk artık. Yani çöktük, kalkamayacak hale geldik. Yani yerimizden kalkamayacak hale geldik. Şimdi o genç diyor ki gâle eraeyte izâ beyne ile sahra. Hani orada bir kaya vardı ya, Mecmu'l Bahreyn, o iki denizin birleştiği yerde. Yani dinlenmek için oraya vardığımız zaman, uyumak için, dinlenmek için oraya gitmişler. Fe inni nesitul hut. O geri dönüp gelirken ben balığı orada unuttum. Demek balık öyle taşınmayacak büyüklükte bir balık değil yani. Balığı orada unuttum diyor. Ve ma ensanihu ille şeytan. Aa, bunu bana şeytan unutturdu kesin. Yoksa ben çok dikkat ediyordum. Çünkü şeytan vesvese verir, insan dikkatini başka taraflara çeker, ana noktadan uzaklaştırabilir. Nedkurahu, onu hatırlamamı o engelledi vesveseyle şuradan bununla. Ettehade sebilehu fil bahri. Acaba denize doğru akan yolda denizin içine doğru gitti. Denizde de akıp gitti yani şaşırtıcı bir şekilde gitti. Ölü bir balık denize gitti, başladı yüzmeye. Şaşırdım kaldım. Şaşırmış kalmış ama Musa Aleyhisselam'a söylemeyi de unutmuş. Bilmiyor ki Cenab-ı Hak unutturuyor ona. Şimdi Musa Aleyhisselam ne diyor burada? Gâle zâlike mâ künnâ nebgî. İşte aradığımız bu. İşte biz bunu bekliyorduk, tamam. Allahü Teala bir işaret koyacaktı. O artık o balığı mı başka şey ama bu tamam. Tamam bulduk diyor. Aradığımızı bulduk. Fertedde ala âthârihima kasasa. Sonra geldikleri yerden şimdi deniz kenarıya bastıkları ayak izlerinden geriye döndüler. Çünkü geldikleri noktaya gitmeleri gerekiyor. Geriye dönüp gittiler. Fevecede abden min ibadina.
Orada kullarımızdan bir kulu buldular. Şimdi Musa Aleyhisselam onun için yola çıkmıştı zaten. İşaretler de geldi. Demek ki Musa Aleyhisselam bunu yanındaki gence söylememiş. Yani bu buraya kadar öyle anlaşılıyor. Atinahu rahmeten min indina. Kendi katımızdan bir ikramda bulunmuşuz ona. Şimdi mesela bir melekse ne ikram var? Hani biz Adem ve İblis kıssası ile ilgili bütün ayetleri okuduğumuz zaman bakıyoruz ki İblis de aslında melek ama cinlerden, yani Allahü Teala, yani melekler Allahü Teala'nın görev verdiği cinler. Onlara görev vermiş olması Allahü Teala'nın büyük bir ikramı oluyor onlar. Ve allemnahu min ledunna ilme. Kendi katımızdan da ona bir bilgi verdik. Gale Musa Aleyhisselam ona şöyle diyor. Gale Musa hel ettebi'uke ala en tuallimeni mimma ullimte rüşde. Ben sana uysam, sana öğretilmiş olan şeyden bana öğretsen, benim rüştüm için, yani reşid olmam, gelişmem, bilgi sahibi olmam için olur mu diyor. İnneke len testadi'a ma'ya sabra. Sen benimle birlikte sabretmeye gücün yetmez. Yani benim yaptıklarımı göreceksin, dayanamayacaksın. Görürsün, dayanamazsın, sabredemezsin, mümkün değil. Ve keyfe tasbiru ala ma lem tuhit bihi hubra. Yani iç yüzünü bilmediğin bir şeye sen nasıl sabredeceksin? Şurada şu yapılmış ama neden yapıldığını bilmiyorsun ki. Ya benim davranışlarımın asıl sebebini anlayamazsın ki, sen nasıl sabredeceksin? Yani senin kötülüğünden değil. Yani sen işin arka planını bilmiyorsun. O zaman demek ki o kişiyle Musa Aleyhisselam'ın bilgi yapısı arasında ciddi bir şey fark var. Gâle seteciduni inşaallahu sabira. Sen Allah'ın izniyle, Allah'ın tercihiyle beni sabırlı bulacaksın. Allah beni burada görevlendirdiğine göre ben burada sabrederim demiş oluyor. Ve la asi leke emra. Hiçbir işte sana isyan etmeyeceğim, karşı çıkmayacağım. Peki Musa Aleyhisselam gibi bir kişi, Allah'ın nebisi nasıl olur da birine ben sana isyan etmeyeceğim der? Kim kime tabi olur? Bir nebi tutar da herhangi bir arkasından gider mi? O kişi buna inanmak zorunda, uymak zorundadır. Çünkü Allah'ın Resulü bu. Allah'ın ayetlerini şey yapıyor. Ama bu diyor ki ben sana isyan etmeyeceğim. Demek ki bunun çok özel bir durumu. Yani melekten başka bir şey olma ihtimali var mı? Hiç mümkün değil yani. Sana isyan etmeyeceğim diyor. Mesela şeyle ilgili Muhammed Aleyhisselam'a vahiy ile alakalı işte melek vahiy getiriyor. Ne diyor? Yani Muhammed Aleyhisselam yani eğer Allah'ın indirdiği ayetlerde en küçük bir şey oynama şunu bunu yapsaydı Allah onun şah damarını koparacağını söylüyor. Şah damarı koptu mu ölür, bitti. Peki nasıl olur da Allah'ın bir Resulü tutar birisine ben sana asla, asla isyan etmeyeceğimdir. Üstelik de yaptıkları da ona indirilen kitapta yazılanlara ters.
Ters.
O zaman mecburen burada Allah'ın emriyle Allah'ın bir meleğiyle karşı karşıya oluyor. Diyor ki eğer benim arkama gelir, o da yani tekrarlıyor onu. Bak diyor ha benimle beraber gelirsen, bu da bunun Allah'ın Resulü olduğunu bilmemesi mümkün değil tabii. Bana hiçbir şey sorma. Onunla ilgili bir bilgiyi sana anlatıncaya kadar. Ben onun arka planını sana bir gün anlatacağım. Yani sana anlatacağım. Acele etme ama soru sorma diyor. Bak orada da ne yapmış oluyor? Çok ciddi bir baskı yapmış oluyor değil mi?
Fentalaka, bu defa ikisi gitti. Niye burada ikiye indi Yahya Hoca?
Evet, normalde yolculuğa çıkarken Musa Aleyhisselam'ın yanında o genç delikanlı vardı ki rivayetlere göre bunun Yuşa bin Nun olduğu söyleniyor. O bu Hızır'la karşılaşıncaya kadar Musa Aleyhisselam'la, ama onlar ikisi karşılaşınca artık Yuşa duruyor. Yola sadece Musa ve Hızır devam ediyorlar. Yuşa gelmiyor artık.
Peki Yuşa gelseydi Hızır'ın bu yaptıkları karşısında ne yapardı?
Ya Musa Aleyhisselam dayanamazdıysa o ne yapardı?
O ortalığı yıkardı.
Allah bilir yani.
Ya bu ne? Bu? Ve Musa Aleyhisselam'a da güveni kaybolurdu. Ama o zaman bu olayın anlaşılmasına engel olurdu o üçüncü şahıs. Musa Aleyhisselam'la beraber o iki denizin birleştiği yere giden kişi ayrılıyor burada. Ondan sonra hatta idare kiba fissefine. Şimdi denizin kenarındalar ya. İkisi birlikte gemiye biniyorlar. Peki harakaha, aa, tuttu gemiyi geldi. Gemiye bindi, bir de gemiyi deliyor. Ama Musa Aleyhisselam onu bir insan olarak biliyor. İnsan olarak görüyor. Gemiyi deldi. Ya şimdi şurada birisi gelse de bırakın gemiyi delmeyi. Bu sırada şöyle şuraya birkaç tane vursa ne olur herkes? Ya sen kafayı mı yedin? O dinlesene demezler mi? Dinlemezse çek git derler. E ne oluyor ki? Gemiyi deliyor. Nasıl deliyorsun gemiyi? Ondan sonra gale bir defa Musa Aleyhisselam'a hani itiraz etmeyeceğim demişti ya. Çünkü öyle bir şey yapıyor ki susması <laughs> mümkün değil.
Susmak mümkün değil. Evet, mümkün değil yani.
Nasıl susabilir ya? Ya o gemi, gemi batacak, biz de boğulacağız yani. Ben de kim, o da boğulacak, ben de boğulacağım. <laughs> Diyor ki bak demek öyle ciddi bir şey yapmış yani, yara açmış ki gemide, değil mi? Diyor ki "Aharakta hali tuğrika ahla", geminin içerisindekilerini batırmak için mi bunu deldin diyor. Ama tabii o Allah'ın meleği olunca deler ama batacak şekilde değil. Bu defa ne diyor? Ona şunu, şunu da söylüyor. لَقَدْ جِئْتَ şeyen imra. Gerçekten yani anlaşılmayacak bir şey yaptın.
Korkunç bir şey.
Yani şaşılacak bir şey yaptın ya. Bunu, bu nasıl yaparsın ya? Böyle bir şey olur mu? Şaşılacak bir şey yaptın diyor. Ondan sonra ne diyor burada? Gale eleme gulleki inneke len testati'a ma'ya sabra. Ben sana demedim mi sen benimle olmaya sabredemezsin? Çünkü benim yaptıklarım senin hayal edebileceğin işler ki bu konularda hiç bilgin yok. O bir insan olsa hiç böyle bir şey hayal edilebilir mi? Mesela gemiyi deliyor. Niye Musa Aleyhisselam'dan başkası görmüyor? Geminin içerisinde hiç kimse yok.
Evet, yani ayette onların gördüğüne ve müdahale ettiğine dair hiçbir bilgi yok.
Hiçbir bilgi yok. Zaten o geminin bak öyle bir de, deliyor ki batıracaksın gemiyi diyor. E, geminin içindeki işler ne yapardı gelir?
Müdahale eder, mutlaka müdahale ederler yani, tamam.
Yakasını tutar ve adamı denize atarlardı. Yakasından tutar denize atarlardı. Ama niye Musa Aleyhisselam'dan başka kimsenin haberi yok bu olup, olup bitenden? İşte bunları çok iyi düşünmek lazım yani. Yani niye bu Allah-u Teala boşuna bu şeyleri Kur'an-ı Kerim'e koymuyor? Belki bizim hayatımız, bizim de karşımıza bazı insanlar çıkabilir. Hiç beklemediğimiz şey yapar. Çok yanlış gibi görürüz ama aslında doğru olabilir yaptığı. Bilmeye, bilmiyoruz yani çünkü. Evet, sana dememiş miydim benimle olmaya sabredemezsin diyor. Ama hemen Musa Aleyhisselam Kabul ediyor onu. Çünkü Allahü Teala'nın onu onun yanına göndermiş olması gerekiyor. Yoksa asla kabul etmezdi. Hiç kusura bakma, ben senin böyle olduğunu bilmiyordum der. Hadi Allah'a ısmarladık derdi. Ama ne diyor? Gâle lâ tuâkhidni bimâ nesît. Unuttuğum şeyden şey, şey sebebiyle beni sorumlu tutma diyor. Yani onu bir an için unuttum. Aslında yani çünkü öyle bir şey ki unutmaması mümkün değil. Yani hiç bir insanın karşısına çıkabilecek bir şey, olay değil bu. Diyor ki bu benim bu işim de bana bir güçlük çıkarma.
Beni zora sokma.
Yani bak benim işim diyor. Benim onun işine bu şahsı takip etmek. Bu da bundan bir şeyler öğrenmek. Bana güçlük çıkarma. Ya ben bu öğrenmeye devam edeyim. Şey yapma yani. Diyebilir ki ya kusura bakma artık bu olmaz demiyor yani. Güçlük çıkarma diyor. Fentalaka. Ondan sonra yürümüş tabii şeyden çıkıyorlar. Demek ki gemi bir yerde kıyıya yanaşıyor. Oradan iniyorlar. Ondan sonra yürüyüp gidiyorlar. Hatta idâ lakiye gulâme telehu. Bu defa bir erkek çocuğuna rastlıyorlar. Bunu öldürüyor. Ya bir çocuğu nasıl öldürürsün? Gâle ekatelte nefsen zekiyeten bi gayri nefsin. Yani ne oluyor bak suçsuz, temiz bir, bir, bir şey, bir, bir karşında bir adam öldürmemiş. Yani kısas mısas yok. Sen bunu nasıl öldürüyorsun? Lakad cite şey'en nükra.
Kötü bir şey yaptın diyor yani. Çok kötü bir şey yaptın.
Ya, ya öyle kötü bir şey yaptın ki yani bunu ben nasıl kabul edeyim ya? Yani bu de te, Tevrat'a yani Allah'ın koyduğu kuralları asla uymuyor. E Tevrat indiren Allah. Ama şimdi Musa Aleyhisselam durumunu düşün. Bunu bir insan düşün, olarak kabul ediyor. Yani iyice şaşırıyor. O melek ne diyor? Kale elem ekul leke inneke len testati'a ma'ya sabra. Sana dememiş miydim? Sen benimle birlikte olmaya asla güç yetiremezsin. Sen asla dayanamazsın. Bu defa Musa Aleyhisselam hemen kendine geliyor. Diyor ki Kale in seeltüke an şeyin ba'deha felâ tusahib. Ya bundan sonra şimdi iki kere sordu ya. Üçüncü kez sana bir şey sorarsam artık benimle arkadaşlığı bırak. Artık beraberliğimiz sona ersin. Arkadaşlığımız sona ersin. Kad belate milledünni uzura. Çünkü özür dilemenin son noktasına geldin. Artık ben senden üçüncü kez özür dileyemem. Fentalaka gene ikisi, gene iki kişi devam ediyorlar. Yanlarında üçüncü bir şahıs yok. Yolda katılan birisi de yok hiç. Hatta izâ eteya ehle kariye. Geliyorlar bir yerleşim yerinin, işte bir köy, şehir, kasaba olabilir bir yerleşim yerinin halkına geliyorlar. İstat'ama ehleha, oranın şeyinden yiyecek istiyorlar. Ya karnımız aç, bize bir şeyler getirebilir misin? Feebev en yudayyifuhuma. O ikisini misafir etmekten hepsi kaçınıyor. Yok. Ben müsait değilim. Ben hiçbirisi onları misafir olarak kabul etmiyor. Hiçbir şey vermiyorlar yani onlara. Feveceda fîhâ, şimdi şeye devam ediyorlar tabii yollarına. Bak Orada o, o kariyerin içinde fiha dediği için o yerleşim yerinde bir duvar. Yuridu en yankatta, yani yıkılmak üzere olan. Yıkıldı, yıkılacak bir duvar. Fe akamehu, duvarı dümdüz hale getiriyor. Şimdi bak o kadar Musa Aleyhisselam şoklar yaşamış ki bunu düşünemiyor. Ya bir duvar yıkılmadan nasıl düzelir? Yani o kişinin o, o halde, çünkü onu öyle yaptı, bunu öyle yaptı. Yani zihin artık iyice karışmış vaziyette. Yıkılmak üzere olan duvarı hemen dümdüz yapıyor. Hiç mi mümkün mü? Bunu ancak yıkacaksın, yeniden yapacaksın. Gale, şimdi Musa Aleyhisselam şunu söylüyor. Yerleşim yerinin halkından dolayı, çünkü bir şey vermemişler. O, o da şok etmiş Musa Aleyhisselam'ı. Allah Allah, nasıl oluyor bunlar, ne biçim insanlar diye. Diyor ki levşi ite lettehazte aleyhi ecra. Yani eğer böyle bir şey yapmak isteseydin ondan bir ücret alırdın. Biz de o, o, o parayla ekmek alır, yemek alır, yerdik ya. Bu, bu yıkılmakta olan bir, bir duvarı niye şey yapmadı? Ya gene bir itiraz etti bakın. Bir daha itiraz edince ne yapıyor? Tamam. Gâle hâzâ firâku beyni ve beyni. İşte bu benimle senin aranı ayıran şeydir. Artık bitti. Artık bundan sonra benim yanımda olmayacaksın. Artık bitti. Son. Seünebbüke bi tevili mâ lem testati' aleyhi sabra. Yani o sabretmeye gücün yetmedi ya, dayanamadın, tahammül edemedin ya. Ben bunların bağlantılı olduğu olayları, yani arka yüzünü, arka planını sana açık açık anlatacağım diyor. Ben sana tek tek bildireceğim. Hepsini tek tek bildireceğim. Bak bu şu için, bu şu için, bu şu için. Emme sefine. En başta şu gemi meselesi var ya diyor. Heh. Fekânet li mesakin. Miskinlerindi. Miskin ne demek? Miskin fakir değil. Aslında çalışabilecek imkanı var ama işi yok. Yani şöyle deyin, bir, bir adam bir yerde diyelim ki iyi bir konumda, işine son verildi. Evinin kirasını ödeyemeyecek, çocuklarının masrafını ödeyemeyecek, ev, kendi şeylerine bakamayacak. Kimseye de ben bende bir şey yoktu diyemez ama herkes ona baktığı zaman anlar ya bu adamın bir geliri yok, yani buna yardımcı olalım der. İşte miskin bu. Peki diyor ki o gemi birkaç tane miskin kişinin. Ne demek miskin o zaman? Adam işin işinden olursa, bu gemi batarsa, bu adamlar tabii gemi sahibi zengin insanlar olur ama gemi, gemi battığı zaman hiçbir gelirleri kalmayacak. Ne olacaklar? Aç ve sefil hale gelecekler. Bütün malları, mülkleri gidecek, her şey. Birdenbire sıfır, hatta sıfırın altına düşecekler. Belki borçları vardır bir yerlere. Ya'melûne fil bahr. Buna denizde çalışıyorlar. Sadece denizde. E, gemi gitti mi daha denizde çalışamayacaklar bunlar. Fe aradtu en a'ibaha. Ben istedim ki o gemiyi kusurlu hale getireyim. Gemiyi batırılması için de şimdi dışarıdan bakınca batıracaksın diyor. Demek ki o kadar büyük, önemli bir kusur yapmış ki değil mi?
Evet.
Böyle basit bir kusur değil. Çok ciddi bir kusur yapmış ki Musa Aleyhisselam sen bu milleti batırıp da boğmak mı istiyorsun diyor. Ama öyle o, o şekilde değil, sen öyle zannediyorsun demiş oluyor. Diyor ki ve kâne verâehum melikun. Bunların ön tarafında bu vera kelimesi arka, ön, çevre hep bütün manalara gelir.
Yani ileride bir kral var. Ya'hudu kulle sefinetin gasba. Oradan geçen bütün gemilere el koyuyor ve alıyor onların elinden. Ne oluyor? Biz bunu kusurlu hale geldik ki beğenmeyen. Bundan kim uğraşacak? Hadi siz gidin. Desin almasın gemilerini. Yani ne oldu şimdi? Bu gemi sahiplerinin lehine mi aleyhine mi? Tamamen lehine. Peki bu şahıs ne, nereden biliyor ileride gemileri gasp edecek o bir kişinin olduğunu? Ancak Allah bildirirse bilir. Başka şekilde bilme şansı var mı? Mümkün değil yani. Ve emmel gulam, o erkek çocuğu var ya hani öldürdüm. Heh, o da fekâne ebevahu mu'mineyni. Onun annesi babası mümin kimselerdi. Ya bu nereden bilecek annesinin babasının mümin olduğunu? İman kalpte olan bir şeydir. Allah nebisi bilmiyor. Kendi nereden bilecek? İşte Allah-u Teala Tevbe suresinde ne diyor? Ve min ehlil medineti meredu alen nifak.
La ta'lemu. Biz biliriz diyor.
Ve Muhammed Aleyhisselam bak Medine'de Tevbe suresinde söylüyor. Yani münafıklık konusunda öyle ustalar kişi, öyle usta kişiler var ki bilmezsin. İsimlerini de söylemiyor Allah onlara. Biz biliriz. E, Münafıkun suresinde de hayran kaldığı hareketlerinden, konuşmalarından çok etkilendiği kişilerin en büyük düşman olduğunu söylüyor Allah. Kişinin değil, kişilerin. E peki bu şahıs nasıl bilebilir? İşte annesi babası mümin, salih insanlardı diye. Çok iyi insanlardı. Bir Allah'ın bir nebisinin bilme ihtimali var mı? Yok. Mümkün değil. Ancak Allah bildirirse bilir. O da ancak melek olma durumunda söz konusu olabilir. فَخَشِينَا اَنْ يُرْهِقَهُمَا طُغْيَانًا وَكُفْرًا. Biz korktuk ki bu çocuk annesini babasını böyle taşkınlığa ve kafirliğe sürükler. Ve bu çocuk gel- gelişim bozukluğu olan bir çocuk. Zaten biraz sonraki şeyden anlayacağız. Bu gelişim bozukluğundan dolayı bu çocuk bu anne babayı perişan edecek. Çok kötü hale getirecek diye korktuk diyor. Korktuk. Gerekçeyi anlatıyor. فَاَرَدْنَا en yubdilehuma rabbuhuma hayren minhu zekaten. Böyle gelişme bakımından hani istedik ki bu çocuk ölsün, daha gelişimi daha iyi, yani fiziki yapısı daha düzgün. Demek bu çocukta fiziki problemler var. Çünkü zekaten değil, yani gelişimi daha iyi, fiziki yapısı daha iyi bir evlat versin bunlara.
Ve akrabe ruhma.
Ve akraba ruhma, daha da merhametli. Demek bu çok isyankar bir çocuk. Şeydir, bir acayip bir çocuk ki şey yapıyor. Allah bir ikramda bulunsun. O ne oldu şimdi o çocuğun ölmesi bu anne babanın aleyhine mi oldu?
Ya zahiren kötü oluyor ilk başta.
Gayet kötü gibi.
Çocuk ölüyor çünkü ama
Çocuk öldürülüyor. Sonra bir de niye çocuğu öldürdüğü zaman Musa Aleyhisselam'dan başka hiç kimse görmüyor? E mesela şimdi biz burada ders halindeyiz. Allah-u Teala'nın görevlendirdiği melekler içimizden birisinin canını alsa görebilir miyiz hiç onu? Biz farkına bile varamayız yani. Ama Allah-u Teala Musa Aleyhisselam'a gösteriyor ama diğerleri görmüyor. Ondan sonra sonra şeye geliyor, duvar meselesine geliyor.
ve emmel cidar.
Diyor ki femmel cidar, duvara gelince fekâne li gulâmeyni yetimeyni. O da yetim iki tane erkek çocuğuna ait. Fil Medine, Yani o şehirde bizi misafir etmeyen, bizi şey yapmayan, bize ikramda bulunmayan ya o şehirde iki yetim çocuğa aitti. Ve kâne tahtehu kenzun lehuma, o duvarın altında bu, bu ikisine ait bir hazine vardı. Nereden bilebilir? Hiç mümkün mü bilsin? İki oğlan çocuğu. Ve kâne ebuhuma saliha. Bu iki çocuğun babası da salih insanlardı. Nereden bilecek? Allah ahirette bütün nebilere soruyor, diyorlar ki ya Rabbi biz bilmeyiz. E o zaman bunun nebi olma ihtimali var mı? Allah'ın nebisinin bilmediğini sıradan bir insan bilebilir mi? Fe erade rabbuke diyor. Bak burada Rabbin şunu istedi. Peki bu Allah'ın nebisi değilse, kendisine vahiy gelmiyorsa Rabbinin bunu istediğini nereden bilecek? Zaten duvarı tutuyor, düzeltiyor, yıkmadan düzeltiyor. Nasıl yapacak bunu? Senin Rabbin istedi ki en yebluğa eşuddehuma, yani bu duvar yıkılırsa alttan hazine çıkar, herkes orayı talan eder. Ama duvar ayakta dursun, bunlar da böyle olgunluk çağına kadar gelsinler, reşit olsunlar ve yestahrice, o ikisi çıkarsın kenzehuma, kendilerine ait olan hazineyi.
Kendi hazinelerini.
Demek ki babaları bunlara vasiyet de etmiş, biliyorlar bu çocuklar. Ama o küçük yaştayken yapamazlar ki bunu. Yıkıldığı zaman da herkes orayı talan eder. Çocuklar hiç farkına bile varmaz. Rahmeten mir Rabbik. Rabbinden bir ikram olaraktır bu. Peki bütün bunlardan sonuçta ne diyor? Tüm en son ne diyor?
Diyor ki وَمَا فَعَلْتُهُ عَنْ emri. Hiçbirini ben bunlardan kendi işim olarak yapmadım. Kendiliğimden yapmadım. Yani her ne yaptıysam, gemiyi deldim, çocuk öldürdüm, bir duvarı doğrulttum. Tamamını Allah'ın emriyle yaptım. Yani kendi işim olarak yapmadım. Zalike, işte bu tevilu. Bakın doğru bağlantısı budur. Malem testi aleyhi sabra. Senin bir türlü sabır gösteremediğin olaylarla gerçeklerin arasındaki bağlantı bu. Benim anlattığım gibi. Ama Musa Aleyhisselam ilk bakışta bunları anlayamazdı ve anlayamadı da nitekim Allah'ın bir nebisi olmasına rağmen, ama bu kişi de bir insan olarak veya Musa Aleyhisselam gibi Allah'ın bir nebisi olarak yapmadı bu işleri. Bir melek olarak yaptığı için, melek de ancak Allah'ın kendisine verdiği görevi yerine getirmekle yükümlü olduğu için Musa Aleyhisselam bunları dinleyince tatmin oldu ve hiçbir şekilde ya olur mu böyle bir şey falan da demedi. Neyi öğrenmiş olduk biz? Bizim çevremizde bizim müdahalemiz olmadan gelişen olayların arkasında Cenab-ı Hakk'ın başka planlarının olabileceğini de Musa Aleyhisselam örneğinde biz de öğrenmiş olduk. Yani neticede düşünsenize, işte şuradaki ailenin yerine kendinizi koyun, bir empati yapın. Çocuğunuz var ve çocuk ölüyor. O esnada o aile için dünyada bundan daha acı bir şey var mı? Olabilir mi? Olamaz. Ama Cenab-ı Hakk'ın muradı ne? Bu çocuktan sonra o çocuktan çok daha iyisini vermek. Bir anda zahirde kötü olan şey hayra dönüyor. Bir tane malınız var. Dükkanınız olabilir, işte bir aracınız olabilir. O görmediğiniz bir şekilde, sizin göremeyeceğiniz bir şekilde İşte diyelim ki zarar geliyor malınıza. Arabanız bir geliyorsunuz sabah kalkmışsınız vurulmuş etrafı. Zahiren kötü ama bambaşka bir olayı engelledi belki. Siz o gün o olay olmasa o arabaya binecektiniz. Yolda daha büyük bir trafik kazası geçip ölecektiniz. Allah o kaza suretiyle sizin orada kalmanızı sağladı. Çok daha büyük bir şeyden kurtardı. Öğrenseniz bunu, gece arabanıza vurulmuş olmasına sabah kaç şükür secdesi yapardınız? Değil mi?
<laughs>
Yani bilsek, ama bilmediğimiz için biz bir anda olur ya işte şöyle oldu böyle, bir tane arabam vardı o da yandı bitti, kül oldu, şu oldu, mahvoldum bittim. Hayır, bugün senin için şer olan bir şey yarın öbür gün hayır da olabilir. Senin bir yanlışın varsa durumunu düzelt, yoksa Allah'tan geldi de sabret, geç git. Belki Allah bambaşka bir şey murad etmiş. Bazen olur ki sizin hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayır olabilir. Veya tam tersi çok sevdiğiniz bir şey sizin için şer olabilir. Allah bilir, siz bilmezsiniz diyor Allah.
Ona bize düşen nedir? Allah'a teslim olmak, bitti.